Tamam.
Başkanım eldiven tak istersen. Bu şey Kaldıracağız öyle.
Al.
Ya bırakma. Yok hayır baş.
Tamam. Yere mi basıyor böyle?
Başkanım.
Dur. Dur, dur. Şimdi bunların uçlarını takacağız.
Tabii. Bu ilk önce başta sonra çadır başkanım.
Dur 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 dur. Maraş'tayız. Ee, Maraş'ta biliyorsunuz büyük deprem sonucu Maraş çok etkilenmişti. Biz de depremin ilk gününden itibaren Ağrı ekibi olarak Maraş'ta çalışmalara başladık. Daha önce başka yerde de çalışıyorduk ama Maraş'a sabitlendik genel merkez tarafından. Bugün burada da gördüğünüz gibi Ağrılı iş adamların gönderdiği, başta Şinasi Ünsal Beyefendi'nin gönderdiği çadırları buraya kurduk. Diğer iş adamları da çadırlar gönderiyorlar, gönderecekler. Onlarla birlikte burada bir Ağrı Çadır Kenti kuruldu. Arkadaşlar sağ olsunlar, bizim itfaiye ekibi, fen işleri ekibi, Ağrı'dan gelen çalışma arkadaşlarımla birlikte burada bir Ağrı Çadır Kenti kuruyoruz. Maraşlı kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gücümüzün yettiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. İsterdik ki imkanlarımız çok daha büyük olsun, çok daha büyük imkanlar sunalım ama elimizden ne geliyorsa samimi bir şekilde kardeşleri olarak Ağrılıların adına burada çalışmalar yapıyoruz, hizmetler yapıyoruz. Allah katkı yapanların hayrını kabul etsin. Allah herkesten razı olsun. Kalanlara sabır diliyorum. Ölenlerin yakınlarına başsağlığı diliyorum. Burada Ağrı her zamanki gibi kardeşliğini gösteriyor. Ağrı her zamanki gibi e, iyilikseverliğini, yardımseverliğini iş adamlarıyla, siyasetçileriyle, çalışanlarıyla birlikte gösteriyor. Tekrar Maraş'tan bütün Türkiye'ye, başta Ağrı olmak üzere bütün Türkiye'ye selam ve saygılar.